Referandum yaklaşıyor. Belki de yıllarca yönetileceğimiz sistemi belirleyeceğiz. Ancak kafamızda bazı soru işaretleri var. Şimdi bu sorulara cevap arayalım. Anayasa değişikliği ile ilgili en önemli sorulardan biri şu: rejim değişiyor mu? Türkiye yüz yıla yakın bir zamandır demokratik parlamenter rejimle yönetiliyor. Mevcut parlamenter sistemimiz üç önemli mekanizmanın üzerinde duruyor: yasama, yürütme ve yargı. Peki yeni anayasa değişiklik teklifi rejimle ilgili neler öngörüyor? sekizinci maddeyle yürütme tamamen Cumhurbaşkanı'na devredilecek. on dördüncü maddeyle Cumhurbaşkanı H S Y K üyelerinin yarısını seçecek ve on ikinci maddeyle Cumhurbaşkanı meclisi feshedebilecek. Bu gördüğünüz masanın ayaklarını kaldırırsak sizce masa ayakta kalabilir mi? Şimdi parlamenter rejimin saydığımız ayaklarından birine ayrıca bakalım. Yasama, yani meclis.
Her dört yılda bir oy veriyoruz ve bizi temsil edecek vekilleri seçiyoruz. Her birimiz ne kadar farklı olsak da verdiğimiz oy oranı kadar işte orada, yani mecliste temsil ediliyoruz. Akıl akıldan üstündür derler. Bizim de şu anda ülke çapında birbirimize akıl danışabildiğimiz tek adres meclis. Son birkaç yılda yaşananları düşünelim. Örneğin Gülen cemaatinin ne kadar tehlikeli olduğunu mecliste muhalefet vekilleri defalarca dile getirmişti. Sizce onlara bir kez olsun kulak verseydik on beş Temmuz gecesi iki yüzden fazla insanı kaybeder miydik? Ya da dış politikada aldığımız kararları uygulamadan önce mecliste tartışsaydık, Rusya ile önce restleşip ardından özür diler hale gelir miydik?
Bu sistemin bir diğer adı da partili cumhurbaşkanlığı sistemi. Yani seçilen kişi aynı zamanda bir partinin genel başkanı da olabiliyor. Pek çoğunuz buna ne gibi bir mahsur var diye sorabilirsiniz. Gelin şöyle anlatalım. Şimdi bir dava düşünelim. Bu davada hakim aynı zamanda davacı ya da sanık sandalyesinde oturuyor olsun. Böyle bir durumda bu hakim nasıl tarafsız bir karar verecek? Şimdi aynı kurguyu bir de partili cumhurbaşkanlığı için düşünün.
Bu anayasa değişikliğiyle artık daha hızlı karar alacağımız söyleniyor ama daha hızlı karar almak siyasette her zaman iyi sonuçlar doğurmayabilir.
Yakın zamanda Meclis Genel Kurulu'nda çocuklara yönelik cinsel istismar cezalarını düzenleyen bir önerge tartışıldı. Pek çok farklı partiden kişi bu önergeye aynı tepkiyi verdi ve tepkiler sayesinde de bu önerge meclisten geri çekildi. Farz edelim biz başkanlık sistemiyle yönetilen bir ülke olsaydık ve bu önerge hızlı biçimde yasalaşsaydı. Sizce tüm Türkiye'nin tepkisini çeken bu önergenin hızlı biçimde yasalaşması iyi mi olurdu?
Söz konusu anayasa değişikliğinin en önemli gerekçelerinden biri de şu: istikrar. bir Kasım seçimlerinden önce de aynısı söylenmişti. Peki gerçekten istikrar geldi mi? Bu konuyu iki başlıkla ele alalım. Önce güvenlikte istikrar. bir Kasım'dan önce huzurun geleceği vaat ediliyordu. Son dönemde yaşananlara baktığımızda huzurun geldiğini söylemek mümkün mü? Ve tabii ikinci önemli başlık olarak ekonomiye bakmalıyız. bir Kasım seçimlerinin hemen ardından dolar iki virgül seksen iki liraydı. Geçtiğimiz birkaç hafta içinde ise dolar üç virgül doksan lirayı geçti. Peki ya euro? O dört lirayı çoktan geçti. Rakamlar beni etkilemiyor diyebilirsiniz. Ancak bu fiyatlar pazara hiç mi yansımadı? Türk lirası değer kaybettikçe ekmeğin ham maddesi una yüzde dokuz, sebze meyve yüzde dört yüz, kırmızı ete de yüzde kırk altı oranında zam geldi.
Evet, rakamlar ortada. Tüm bu veriler istikrarın en çok garanti edildiği bu dönemde gerçekleşti. Tüm bunları düşündüğümüzde sizce Türkiye için en doğru sistem başkanlık sistemi mi?